Merhaba, herkese merhaba. <laughs> Çok heyecanlı gibi oldu. Saçıma bakayım, güzel mi? Yani şurası bir tık garip duruyor da. Yolcu yol yolda düzelir mi? Yolcu yolda düzelir mi? Öyle bir atasözü vardı. Bugün evet Creamco'dan siparişim geldi. Ama olsun, hiç açmamış gibi bence yapabilirim. Evet. Çok güzel bir kutu hazırlamışlar gerçekten. Şimdi nemlendiricisini sizinle beraber açıyorum tekrardan. Bakar mısınız ya? Clinique'in nemlendiricisine benziyor. Onun da böyle dışı böyle ya. Clinique gibi. Yani aynı şu şeyi bile, kutusu bile aynı. Nice to meet you yazmışlar. Ben de sizinle tanıştığıma çok sevindim. Çok memnun oldum. Olsun. Şimdi şu iki tane serum. Bu efsane ürünümüz değil bu arada. İki tane serumunu aldım. İkisi beş yüze mi geliyordu? Öyle bir şey. Günlük indirim yapıyorlar. Hemen açayım. Açmak istemiyordum normalde de şimdi bir açayım size göstereyim. Şöyle. Şunu direkt çantama atacağım. Bu arada bu videoda çanta düzenleme falan da yapacağız az sonra. Çünkü çok karışıyor benim çantam. Tabii ki bu benim kendi salaklığım yüzünden ama şöyle bakar mısınız? Çok tatlı ya. Bu Benetintlere falan çok benziyor ama bence gerçekten çok güzel. Yani rengi falan mükemmel. Kutu intihar etti. Efsane. Gerçekten efsane bir ürün. Güneş kremi. Ama renkli güneş kremi. elli S P F. Bu geldi. Ben şimdi bunu bir saniye. Evet. Unutmuyoruz. Her siparişinle birlikte iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört seneleri boyunca depremden etkilenen öğrenciler için Toplum Gönüllüleri Vakfı'na bağış yapıyoruz. Sen de destek olabilirsin. Ya. Evet. Çok teşekkür ederim. İki tarafına da patili dostlarımıza yardımcı olmak için onlara kalıcı geçici yuva olabilirsin. Kurtaran Evde yardımımızı bekleyen birbirinden güzel yüzlerce yuva, canlı yuva, canlıya yuva olmak için. Evet. Q R'ını ben şuraya bırakayım. Belki siz de bir bakmak istersiniz. Şöyle okutabilirsiniz. Efsane ürünümüze geldik. Bu <laughs> gerçekten yani bugüne kadar sürdüğüm en iyi güneş kremi. Çünkü ne renkli güneş kremi. Bakın. Şöyle göstereyim. Ya ben şu an, şu an yüzümde bu var. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl parlak. Nasıl parlak. Görüyorsunuz değil mi? Sadece bu var. Ve şuralarda ve kapatıcı sürdüm gerçekten. Sadece o ikisi var.
Evet arkadaşlar, ben evden çıktım şimdi. Gözlük taktım. Çünkü güneşe çok rahatsız ediyor Denizli'nin. Bir Antalyalı olarak gerçekten Antalya'da bu kadar çok güneş gözlüğüne ihtiyaç duymuyordum ya. Buranın gü- güneş çok yakıyor. Merhaba. Aa kız. Sen de mi buradaydın? Evet, her yerde kedileri çektiğimden dolayı duruyorum. Kediyi çekiyorum. Devam ediyorum. Konuşamam. Duruyorum. Şimdi. Ay, her yerde insanlar var. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi İlbade Mezarlığı'nın oradan yürüyorum. Buradan bayram yerine geçeceğim. Geçmeden kale içinde çok sevdiğim bir yer var. Yani böyle oranın daimi müşterisiyim gibi bir şey diyebilirim <laughs> artık. Buradan bir çay içeceğim çay ocağından. Şöyle bakın, her yer güneşli. Ben de burada. Tamam, burada yolda çok fazla insan yok. Ne dediğim çok fazla insan yok derken az önce de böyle gidiyordum. Diyordum ki çok fazla tamam insan yok. Burada kamerayı açayım. Sonra baktım on kişi birden. Dedim tamam, ben az sonra açarım. Böyle kısa kısa kesitler çekeyim. Artık siz de görürsünüz. Evet tamam, şimdi buradan ben Watsons'a geçeceğim. Watsons'tan artık bir şeyler alıp aynı yere geçeceğim. Çok güneşli bugün ama ya. Sesim galiba <laughs> şu an hiç duyulmuyor ama. Kasanın elinde. Bir, iki, üç, dört. Günaydın. Bana günaymadı arkadaşlar. Dedim dışarı çıkacağım. Çünkü simit falan almam lazım. Ekmek almam lazım. Ve evde gerçekten hani ne simit var ne ekmek var. Evet. Ben kadar bir alışveriş.
Şimdi başlıyoruz. Watsons kuru şampuan. Watsons'ın saç ürünlerine çok fazla herkes titrediği için konuşamadım. Watsons'ın saç ürünlerine herkes, kardeşim susar mısın? Watsons'ın saç ürünlerine onuncu kez söylüyorum maalesef ama saç ürünlerine herkes öneriyor. Ben de o yüzden biraz daha saçta Watsons aldım bu şeyde. Devam edelim. Devam edeceğim de bunu bir yere koyayım yani. Tamam. Watsons ıslak mendilleri. Kızlar da dün işte Watsons alışverişim videosu, yani Watsons alışverişimi gösteriyorum. Diyorum ki eşimin çok, eşime çok lazım olan bir şey. Islak mendil. Yani her, herkeste bulunması gereken bir şey. Bunu şeyde sordum. Dedim ki ben gerçekten güzel bir temizleme e, suyu arıyorum. İşte Garnier'ınkini gösterdiler. Sonra bir tık daha böyle dört yüz beş yüz lira çıktı. Dedim ben dört yüz beş yüzlük kadar yüksek bir ürün aramıyorum. İşte Garnier alacağınıza Watsons alabilirsiniz. Çünkü aynı etkiyi yapıyor falan dediler. Ben de tamam dedim. Evet, Watsons. Baktım nerede üretilmiş. Hani Garnier falan mı üretiyor diye ki. Çünkü böyle örnek veriyorum A yüz birin bir şah diye bir e, kreması var ya, onu aslında Danone üretiyor. Yani Nestle firma, Nestle, Danone onlar üretiyor. Dedim belki onu, bunu da Garnier üretiyor olabilir de değilmiş. Evet, Watsons yüz temizleme jeli. Şey, yüz temizleme suyu, makyaj temizleme suyu. Şampuan falan aldım. Onları bence göstermeyeyim. Yine Watsons'ın son dönemlerde artık keşfetimi salmayan şu e, ne diyeyim, ballı saç maskesi galiba. Bal özlü wax. Ama saç maskesi yani. Şöyle göstereyim. Hasta gibi duruyor. Yani ben öyle hissediyorum şu an kendimi. Bu ne kadar belki size şu an yansıtmıyor olabilirim ama yani siz anlamıyor olabilirsiniz ama ben şu an hasta gibiyim yani gerçekten. Anlamadım. E, bu da bir şampuan. Onu göstermeyeyim. Evet. Benim artık çifter çifter aldığım şu Dali'nin çiçek bahçesi. Ben liseden beri falan kullanıyorum bu ama çiçek bahçesini. O kadar güzel ki kokusu. Yani at çık direkt. Çok güzel kokusu.
Ee, videonun biraz daha böyle başında mı göstermiştim? İşte kadınlara destek e, için, yani kadınların yaptığı ve Watsons'ta satılan bir şey. E, cüzdanlar. Bundan iki tane aldım. Biri böyle kuş. Eşime deodorant aldım. Biri de böyle sincap. Birini bozuk paralar için aldım. Birini kağıt paralar için aldım bu arada. Ay, bunu göstermeyeyim. Evet, saç spreyi bitmişti. Dedim ki hani hep Watsons aldım. Yani maskeyi aldım. Şampu, kuru şampuan aldım. Biraz da Watsons'tan gideceğiz galiba. Dedim bir de bunu deneyelim. Morfose kullanıyorduk biz normalde. Mor ve turuncusu vardı. Moru bitti. Ben de Watson, Watsons'ınkini aldım. Bu, bu beş çok güçlü ee, ve U V filtreliymiş galiba. Aynen. Paraben silikon içermiyor. Bir de buna şans vereceğim. Eğer böyle olursa hani Morfoz yerine beğenirsem yani bunu tercih edebilirim. İşte şey yapıyor, şey videoları, evet, kusura bakmayın, ben şu an fark ediyorum aşırı sallanıyormuş ekran. Şey videoları oluyor ya, işte aylık bitenler, nelerden memnun kaldım, nelerden kalmadım. Bu arada e, bunu söylerken şunu da ekleyeyim. Krimko'yu biz dün Rabia ile konuştuk. Ve Krimko'nun çok fazla böyle e, nemlendir, yüz nemlendiricisinin sivilce yaptığını söyleyen insanlar çok fazlaymış. O da araştırmış biraz. İşte ben şu an e, tekrar deniyorum. Şu an Krimko'nun nemlendiricisi var, güneş kremi var üstüne. Ve bunu kullanırken işte makyaj çıkarmaya da bir tık dikkat edeceğim uygularken. Onlar böyle bir hafta deneme süreci verdim kendime. Bir hafta sonunda olursa Krimko'nun işte o size göstermiştim ya, bu yüz rutini, e, broşürde yüz rutini falan gözüküyordu. Onu falan deneriz. Öyle bakarız ama memnun kalırsam öyle. Çünkü dün Rabia öyle söyleyince ben dedim keşke bir almasaymışım, bir araştırsaymışım ama inşallah bende öyle bir sorun olmaz. Çünkü para verdik o kadar. Şimdi yine Watsons'ın bu ıslak mendillerinden aldım. Size burada çok ıslak mendil gösteriyor gibi olacağım ama gerçekten ben çok hızlı bir şekilde tüketebiliyorum onları. Şu yıkanabilir yara bantlarından aldım. Bunu bir kenara koyalım. Ha, bunları Gress'ten aldım. Solingen'in e, şeyi tırnak makası. Bu da Nascita diye mi okunuyor? Öyle okunuyordur ya. Aman tırnak makası. İkisini aldım.
Unicorn'lu yüz maskesi. Dün işte biz annemlerden geldik. Ben başladım ceviz falan kıracağım. Eşim de o arada içerideydi. Bir işi vardı. Ben de bunu yüzüme böyle direkt geçirdim yani yüz maskesini. Bilmiyorum videosunu koyar mıyım koymaz mıyım ama geldi içeri, baktı bana, kahve falan yapmıştım. Yana koymuştum ve gülmeye başladı bana. <laughs> Ama gülünce ben de gülmeye başladım unicornlu maskeme. Unicornlu maske. Gün dün yaptım. Yine bir ıslak mendil. Kaç oldu? üç falan oldu şu küçükler. Aynen. Ama gerçekten yani ben çok çok hızlı tüketiyorum ıslak mendilleri ki şimdi okul sezonu falan başlayacak ya. E, yemek yiyorsun, elini siliyorsun, ne bileyim işte kahvaltı yapıyorsun, elini siliyorsun. Yani sürekli bitiyor zaten. Yani o yüzden ıslak mendil pişmanlığım değildir. Watsons'a gidip şunu almadan çıktığım bir alışverişim yok. Gerçekten yani. Şunlar hep ikincisi iki lira oluyor. Hep alıyorum. Islak mendille doyduk. Islak mendile doyduk. Islak mendillendik. Watsons'ın yine denemek istediğim yüz maskeleri vardı. Ee, bu yeşil çay mı? Bilmiyorum valla. Aynen. Bu yüz maskelerini aldım. Bir tane kendime ayrı yaparım. Bir tane eşimle yaparız. Son şu el kremini aldım. Hemen denemek istiyorum. Evet, denemek istiyorum dedim ve ametist el kremi. Neden hemen denemek istedim? Ben Hobby kullanıyorum. Şey. Şimdi ben yıllardır Arkonem kullanıyorum zaten. Annemden gelen bir şey bu. Şöyle. Çok güzel kokuyor bu arada. Ya elimde de sadece şu dış kısım böyle bir kuruyor. Sürekli kuruyor.
Arkadaşlar size denizi çekiyorum. Burası teknenin aşağısı. Bakar mısınız? Şöyle manzarayı falan göstereyim. Ay, yanlış oldu.